1985 yılında New Hampshire'daki parklardan birinde korkunç bir keşif yapıldı. 30 yılı aşkın bir süredir buluntu bir gizem olarak kaldı. FBI, eyalet polisi, özel dedektifler ve gazetecilerin hepsi buluntunun gizemini çözmeye çalıştı. Ama ta ki 2018 yılına kadar parktaki tüyler ürpertici buluntular bir gizem olarak kaldı. 10 Kasım 1985'te yalnız bir adam New Hampshire'daki bir brook parkında dolaşıyordu. Bir noktada adam garip bir çelik varil fark etti. Bu varilin parkta yeri olmadığı açıktı. Adam yaklaşınca ürkütücü bir manzarayla karşılaştı. Varilin içinden iki çift insan bacağı çıkıyordu. Olay yerine derhal polis memurları geldi ve varilin içinde çürümüş iki cesede rastladı. Cesetlerin durumuna bakılırsa kurbanların cinsiyetini ya da yaşını tam olarak belirlemek mümkün değildi. Laboratuvar testleri kurbanlardan birinin 22 ile 32 yaşlarında bir kadın olduğunu belirledi. İkinci kurban çok daha gençti, 5-10 yaşlarında bir kızdı. Adli tıp incelemesi kurbanların ölümlerinin kafa travmasından kaynaklandığını ve her iki kurbanın da 1978-1985 yılları arasında öldürüldüğünü tespit etti. İki kurbanın bir şekilde ilişkili olduğu açıktı. Belki de anne ve kız ya da iki kız kardeş. Polis son 7 yıl içinde eşkallerine uyan çok sayıda kayıp kız vakasını inceledi. Ancak hiçbiri bulunan cesetlerle bağlantılı çıkmadı. Sonunda kızların cesetlerinin bulunmasından 2 yıl sonra her ikisi de isimsiz mezarlara gömüldü. 15 yıl boyunca davada hiçbir ilerleme kaydedilmedi. Kızların kimliği ya da katilin kim olabileceği belirlenemedi. Ancak 2000 yılında polisin vakanın koşullarına bakışını tamamen değiştiren bir şey oldu. 8 Mayıs 2000 tarihinde aynı parkta içinde iki ceset bulunan bir varil daha bulundu. Şaşırtıcı olan ise ilk varil bulunduğundan beri orada olmasıydı. İkinci varil o sırada bulunmamıştı. Çünkü bulunduğu yer bu davada delil arama yarıçapı içinde değildi. Bu varilin içinde de iki kızın cesedi bulundu. Ölüm sırasında çocuklardan biri 2 ile 4 yaşlarında, diğeri ise 1 ile 3 yaşlarındaydı. Bu keşif soruşturmanın gidişatını tamamen değiştirdi. Sonuçta daha önce polis iki kızın kayıp ihbarına dayanarak olayla ilgili herhangi bir iz bulmaya çalışmıştı.
Ancak şimdi bunun yanlış bir yön olduğu anlaşıldı. Ne de olsa aslında 4 kayıp kız vardı. Maalesef kayıp kızların raporlarının bulunduğu arşivler bu sefer de yardımcı olmadı. Polis 4 kurbanın da bir bağlantısı olması gerektiğine inanıyordu. Ancak bunun tam olarak ne olduğu bir sır olarak kaldı. Benim için anlaşılmaz olan 2000 yılında polisin kurbanların DNA'larını karşılaştırmaması ve böylece aralarındaki ilişkiyi belirleyememiş olması. DNA daktiloskopi 1984 yılında keşfedilmişti. Evet, belki de 2000 yılında teknoloji henüz bu kadar gelişmiş değildi. Fakat gerçek şu ki kurbanların akraba olup olmadıkları ancak 2013 yılında tespit edilebildi. Böylece 4 kurbandan 3'ü kan bağı olan akrabalar çıktı. Yani en büyük kız, onunla birlikte varilde bulunan kız ve ikinci varilde bulunan kızlardan en küçüğü. Kalan çocuğun diğerleriyle kan bağı yoktu ama yine de hepsinin aynı ailenin üyeleri olduğuna inanılıyordu. Belki de kız sadece evlat edinilmiş bir çocuktu. Bu yüzden diğerleriyle DNA eşleşmesi yoktu. Ancak davada atılan bu küçük adım polisi bulunan kurbanların kimliklerini tespit etmeye yaklaştıramadı. 2015 yılında uzmanlar kurbanların cesetlerinden geriye kalanlar üzerinde izotop testi yapmayı başardı. Adli tıpta bu tür testler vücudun kimyasal içeriğini incelemeye ve su, hava veya diğer yaşam ürünlerinin benzer özelliklere sahip olduğu coğrafi konum bağlantısı kurmaya yardımcı olur. Başka bir deyişle bu test kızların yaşadıkları bölgenin belirlenmesini sağlıyor. Test, kan bağı olan kızların hayatlarının çoğunu aynı yerde geçirdiklerini gösterdi. Tahminen New England bölgesinde. Onlarla akrabalığı olmayan kız hayatının çoğunu New York'un çevresinde geçirmiş. Ancak yine de test, ölümlerinden en az bir ay önce 4 kurbanın da büyük olasılıkla aynı yerde yaşadığını gösterdi. Bu durum 4 kurbandan 3'ünün hayatlarının büyük bir bölümünde kalıntılarının bulunduğu yere yakın bir yerde yaşadıklarını gösteriyordu. Ve son kız dördünün de ölümünden çok kısa bir süre önce onlarla birlikte yaşamaya başlamış. Ancak kimliklerini belirlemeden bunların hiçbiri pek bir anlam ifade etmiyordu. Bu noktada biraz geri dönüp Larry Wenner adlı adamın hikayesine bakmamız gerekiyor. 2002'de Larry Wenner'ın karısı Yoon San-jun kaybolmuştu. Ancak polisi şaşırtan, kayıp ihbarını yapan kadının kocası değil de arkadaşlarından biriydi. Üstelik bu zamana kadar Yoon San-jun'dan aylardır haber yoktu. Tabii ki bu garip durum polisin Larry'i çok yakından incelemesine neden oldu. Eylül ayında Larry'nin parmak izi alındı ve polis parmak izlerinin çoktan polis veri tabanında olduğunu öğrendi. Ama bu parmak izleri Curtis Kimball, Gordon Jensen ve Gary Mackerman adındaki adamlara aitti. Hepsi farklı suçlardan tutuklanmıştı.
All right, Larry, your prints came back.
Our Curtis or Gerald or Jerry or whatever name you're going by this week.
You know your other name, right? Curtis Kimball.
Curtis Kimball or Gerald what's Mockerman, right.
Mockerman? Ring a bell?
No.
Yeah, that's who you are, man.
Sonunda Larry'nin tüm bu isimleri kendi kendine verdiği anlaşıldı. Adamın zaten sabıka kaydı vardı. Bu da onu karısının kaybolması olayında baş şüpheli haline getirdi ve polisin arama izni olmadan evini aramasını sağladı. Araştırma olumlu sonuç verdi. Yoon San-ju'nun cesedi evin bodrumunda naylonlara sarılmış halde bulundu. Aylardır oradaymış ve sadece kalın naylonlar çürümekte olan cesedin kokusunun dışarı çıkmasını engellemiş. Bu keşif Larry Wenner'ın karısını öldürdüğü ve cesedi bodruma sakladığı konusunda hiçbir şüphe bırakmadı. Temmuz 2003'te davanın duruşması başladı ve duruşmanın ikinci gününde Larry çok garip bir şey yaptı. Avukatının yalvarmalarına rağmen Larry neredeyse 6 ay boyunca tamamen inkar etmiş olmasına rağmen Yoon San-ju'nu öldürdüğünü gönüllü olarak itiraf etti. Bu eylem davaya katılan herkesi şaşkına çevirdi ve Larry 15 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Peki Larry neden böyle yaptı? Davada çalışan dedektiflerden biri çok ilginç bir şey ortaya attı. Duruşmanın ilk gününde Larry'nin savcı ile dedektifin arasında geçen bir konuşmaya kulak misafiri olduğunu ve bu konuşma sırasında polisin kendisine karşı daha fazla kanıt toplamak için geçmişini araştırdığını öğrendiğini söyledi. Belki de Larry polisin geçmişini sormayı bırakması ve onu sessizce unutması için suçunu kabul etmiştir. Bu nedenle mahkemede suçunu kabul etmeye karar vermiştir. Ama geçmişte ne yapmış olabilir? Polis Larry Wenner'in 1985 yılında 5 yaşındaki kızı Lisa ile birlikte Gordon Jensen adıyla kamp arabası park yerinde yaşadığını keşfetti. Herkese kızın annesinin kanserden öldüğünü söyledi. Komşular kıza çok sıcak davranıyorlardı ve çocukla yalnız kalan babasına ellerinden gelen her türlü yardımı yapıyorlardı. Gordon, namı diğer Larry, iş için uzaktayken komşular Lisa'ya bakmaktan memnundu. Ancak her geçen gün Lisa'nın davranışlarında bir gariplik olduğunu fark etmeye başladılar. Kız giderek içine kapanmaya başladı ve vücudunda morluk peyda oldu. Gordon bir kez daha komşulardan kızına göz kulak olmalarını isteyince komşular polisi aradı. Gordon bir şekilde polisin geldiğini öğrenmiş olmalı. Çünkü o gün Lisa için geri dönmedi.
Kaliforniya'da çalıntı bir arabayla yakalandığı 1988 yılına kadar saklandı. Tutuklandığı sırada adının Gary Mackerman olduğunu söyledi. Ancak parmak izlerinden Gordon Jensen olduğu ve çocuk istismarı suçundan arandığı anlaşıldı. Yani şu anda elimizde aynı kişiye ait 4 isim var. Larry Wenner, Gary Mackerman, Gordon Jensen ve Curtis Kimball. Bu aşamada karışıklığı önlemek için isimlerinin en eskisini yani Curtis Kimball'ı kullanacağız. Kimball'ın kaçak olduğu 3 yıl boyunca Lisa başka bir aile tarafından evlat edinildi. 1989 yılında Curtis Kimball çocuk istismarı suçundan 3 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak 1,5 yıl sonra erken tahliye edildi. O gün hemen şehri terk etti ve Larry Wenner adıyla tutuklanana kadar polisin gözünden kayboldu. Polis ondan geçmişiyle ilgili ayrıntıları öğrenmeyi umuyordu. Ancak Kimball geçmişiyle ilgili konuları polisle konuşmayı her zaman reddederdi. Sonunda 2010 yılında kanserden hapishanede öldü ve ölümünden sonra arkasında çok sayıda sır bıraktı. Gizemlerden biri de Kimball'ın Lisa'nın biyolojik babası olmamasıydı. Polis bu sonuca Kimball ve Lisa'nın DNA'larını karşılaştırdığında vardı. Şimdi Kimball'ın Lisa adını verdiği ve kızı olarak tanıttığı kızın kim olduğu, annesinin nerede olduğu ve annesinin kim olduğu konusunda sorular vardı. Polis Lisa'yı götürdüğünde o sadece 5 yaşındaydı ve Kimball'ın babası olduğundan oldukça emindi. Annesini hatırlamıyordu. O sadece Kimball'ı tanıyordu. Bu arada Lisa çocukken birlikte yaşadığı adamın gerçek babası olmadığını 17 yaşındayken öğrendi. Lisa'nın gerçek kimliğini tespit etmek zordu ama Kimball'ın geçmişinin anahtarı olabilirdi. Polis tıbbi teknolojinin gelişmesini beklemek zorunda kaldı ve önde gelen soybilim uzmanı Barbara Ventnor'dan yardım aldı. 2015 ve 2016 yılları arasında Barbara ve ekibi Lisa'nın gerçek kimliğini tespit etmek için çalıştı. Birlikte binlerce saatten fazla çalıştıktan sonra uzman nihayet 2016'nın yazında Lisa'nın kimliğini tespit edebildi. Gerçek adı Donna Bowden'dı. Polis arşivleri karıştırdıktan sonra 1981 yılında 6 aylık Donna Bowden ve 23 yaşındaki annesi Denise Bowden'ın kaybolduğunu keşfetti. Kaybolmadan önce New Hampshire'da Denise'in arkadaşı olan Robert Bob Evans ile birlikte yaşamışlar. Bilinmeyen nedenlerle Denise'in ailesi polise kayıp ihbarında bulunmadı. Ancak Denise'in babasına Kimball'ın fotoğrafı gösterildiğinde onu kızının arkadaşı Robert Evans olarak teşhis etti. Bu adamın tanındığı 5. isimdi. Bu yüzden bukalemun lakabını kazandı.
Polisin bunca yıl sonra Denise Beaudin'a nihayet ne olduğunu bulma girişimleri başarısız olmaya mahkumdu. Tek umut cesedinin Kimball'la paylaştığı evin bodrumunda bulunabilmesiydi. Hatırlayacağınız üzere Yoon San-ju'nun cesedi de benzer bir şekilde saklanmıştı. Ancak bunca yıldan sonra bu varsayım başlangıçta çıkmaz sokak gibi görünüyordu. Polis daha sonra Denise Beaudin'in kayboluşu ile bir Brook Parkı'nda yapılan keşif arasında bağlantı kurmaya çalıştı. Denise'in yaşadığı ev bir Brook Parkı'na sadece 50 kilometre uzaklıktaydı. Denise 1981 yılında kaybolmuştu. Parktaki ilk cesetli varil ise 1985 yılında bulunmuştu. Bu nedenle Denise'in çelik varillerde bulunan kimliği belirsiz 4 kurbanın biri, daha doğrusu en büyüğü olabileceğini varsaymak mantıklıydı. Yapılan DNA testinin ardından Denise'in parkta bulunan kurbanlarla hiçbir ilgisi olmadığı ortaya çıktı. Test için hayatta kalan kızının DNA'sı kullanıldı. Bir kez daha çıkmaza giren polis, Kimball'ın DNA'sını parktaki kurbanların DNA'sı ile karşılaştırmaya karar verdi ve bu testin sonucu şok edici oldu. Test, Kimball'ın kurbanlardan birinin, daha doğrusu diğerleriyle kan bağı olmayan kızın babası olduğunu gösterdi. Akıl almaz bir şeydi. Bulmacanın bir parçası bulunmuştu. Ancak varillerde bulunan diğer kızların kim olduğu ve Kimball ile nasıl bağlantıları olduğu hala belli değildi. Tüm bunların yanı sıra önemli bir soru daha vardı. Polis hala bu adamın gerçekte kim olduğunu bilmiyordu. Bunu öğrenmek için Lisa'yı daha önce teşhis etmiş olan uzmanlar ekibine tekrar başvurmak zorunda kaldılar. Aylar süren çalışmalardan sonra uzmanlar bukalemunun gerçek adının Terry Peter Rasmussen olduğunu keşfettiler. Artık polis onun gerçek adını bildiği için bukalemunun geçmişini araştırmak çok daha kolaydı. Terry Rasmussen Aralık 1943'te Colorado'da doğdu. Liseden 1961 yılında mezun oldu ve donanmada hizmet vermeye başladı. 6 yıllık hizmeti sırasında elektrikçilik mesleğini öğrendi. Rasmussen 1968 yılında evlendi ve eşiyle birlikte Arizona'ya taşındı. Eşinden boşandığı 1975 yılına kadar evlilik hayatı yaşadı. 7 yıllık evliliği boyunca 4 çocuğu oldu. Ailesi onu en son 1976 yılında tanımadıkları bir kadınla çocuklarını ziyarete geldiğinde görmüştü. Rasmussen ailesine Teksas'a Casa del Rey adında bir yere taşınacağını söyledi. Bundan sonra Rasmussen'in ailesi ondan bir daha haber alamadı. Rasmussen 1978'e kadar Teksas'ta yaşadığına inanılıyor ve bu soyadına sahip bir adamın elektrikçi olarak çalıştığı Houston'daki bir şirketin personel kayıtları da bunu doğruluyor.
Sonra 1978'de New England eyaletinin Manchester şehrine taşındı ve o tarihten itibaren Robert Evans adını kullanmaya başladı. 1980'de Elizabeth Evans adında bir kadınla birlikte yaşadığına inanılıyor. Çünkü aynı soyadı taşıyan kadın Rasmussen ile aynı posta adresine sahipti. 1980 yılında Rasmussen küçük çaplı hırsızlık suçundan 3 kez tutuklandı ve 3 tutuklama raporunun ikisinde Elizabeth Evans eşi olarak yer aldı. Ancak kadın hiçbir zaman bulunamadı ve hiç kimse onun Rasmussen tarafından icat edilmediğini kesin olarak söyleyemiyor. Kasım 1981'de Rasmussen, kız arkadaşı Denise Bowden ve 6 aylık kızı Donna Manchester'daki evlerinden kayboldu. Denise'in ailesi onu ziyarete geldiğinde onun ve kızının evden çoktan gitmiş olduğunu öğrendi. 1984 yılında Rasmussen Kaliforniya'da elektrikçi olarak işe girdi. Bu sefer Curtis Kimball adını kullandı ve Denise'in o sırada onunla birlikte olup olmadığını kesin söylemek zor. 1985 yılında Rasmussen alkollü araç kullanmaktan tutuklandı. Arabada yanında 5 yaşında Liza adında bir kız çocuğu vardı. Kendi kızı olduğunu söyledi ama aslında Denise'in kızı Donna Bowden'dı. Aynı yıl parkta ilk ceset varili bulundu. 1986 yılında Gordon Jensen adını kullanan Rasmussen, Liza ile birlikte kamp arabası parkında yaşıyordu. Haziran 1986'da komşuların ihbarı üzerine polisin gelmesinin ardından Rasmussen Liza'yı bırakarak ortadan kayboldu. Kasım 1988'de Rasmussen çalıntı bir arabayla yakalandı ve bu sefer Gary McKerman adını kullandı. Bu noktada zaten çocuğu dövmekten aranıyordu. Tutuklanarak 1990 yılına kadar hapiste kaldı. Hapisten çıktıktan sonra 1998'e kadar ortadan kayboldu. 1998 yılında Rasmussen sigortasız araç kullandığı için para cezasına çarptırıldı ve bu sefer kendisini Larry Wenner olarak tanıttı. 1999 yılında Rasmussen Yun San Jun ile evlendi. 2000 yılında parkta ikinci bir ceset varili bulundu. Hatırlayacağınız üzere Rasmussen 2003 yılında Yun San Jun'u öldürmekten 15 yıl hapis cezasına çarptırıldı ve 2010 yılında 67 yaşında kanserden öldü. Polis Rasmussen'in geçmişi hakkında epeyce bilgi edinmeyi başardı. Ancak parkta bulunan kızların kimlikleri ve Rasmussen ile bağlantıları 2018 yılına kadar gizemini korudu.
Bu hikaye 2018 yılında New Hampshire'da bir radyo programında anlatıldı. Radyoyu dinleyen Rebecca Heath adında bir kızın gerçekten ilgisini çekti. Rebecca, dedektif hikayelerine çok meraklıydı ve Rasmussen'in bilinmeyen kurbanlarını teşhis edebileceğine karar verdi. Kız sık sık arama sitelerini ziyaret etti ve bunlardan birinde 2000 yılında oluşturulan bir konuyla ilgilendi. Şimdi dikkat edin. Bu konunun yazarı Mary Liz Honeychurch ve iki kızı olan Maria Vogt ve Sarah McWhorter arıyordu. Rebecca bu konunun yazarıyla temasa geçti ve adam üvey kız kardeşi olan Sarah McWhorter'ı aradığı ortaya çıktı. Burada önemli bir açıklama yapmak istiyorum. Sarah McWhorter'ı arayan adam tam olarak üvey kardeşi değil, anneleri farklıdır ama ortak bir babadan geliyorlar. Şimdi de en ilginç kısmı. Üvey kız kardeşi Sarah kaybolmadan önce Sarah'nın annesinin Rasmussen soyadlı bir adamla evlendiğini söyledi ve ona yakın olan herkes onu en son Kasım 1978'de görmüş. O sırada 24 yaşındaydı. Mary Liz ve kızları kadının tüm ailesinin bir araya geldiği bir şükran günü kutlamasından hemen sonra ortadan kayboldu. Eşi Terry Rasmussen de kutlamalara katılmış. Rebecca, kayıp anne kızların yakınlarıyla temasa geçtikten birkaç gün sonra öğrendiklerini polise bildirdi. Kısa süre sonra yapılan yeni bir DNA testi, üvey kız kardeşini internette arayan adam ile parktaki kurbanlardan birinin akraba olduğunu gösterdi. Bu, üç kurbanın kimliğinin nihayet tespit edildiği anlamına geliyordu. 2018 yılında polis, parkta bulunan 3 cesedin Mary Liz Honeychurch ile iki kızı Maria ve Sarah'ya ait olduğunu açıkladı. Ancak dördüncü kurbanın kimliği hala gizemini koruyordu. Sadece Terry Rasmussen'in kızı olduğu biliniyordu. Ancak annesinin kim olduğu ve kızın adı bir sır olarak kaldı. Pek çok kişi kızın annesinin Rasmussen'in pek çok kurbanından sadece biri olduğuna ve eğer bu doğruysa en az 7 kişinin öldürülmesinden sorumlu olduğuna inanıyor. Muhtemelen daha pek çok kurbanı vardır. Rasmussen'in Lisa dediği kızı hatırlıyor musunuz? Polis kızı Rasmussen'in elinden kurtardıktan sonra erkek ya da kız kardeşi olup olmadığını sordular. Kız da onlara zehirli mantarlardan zehirlenerek öldüklerini söyledi. Ama aslında bu Lisa ve Rasmussen ile birlikte yaşayan ve Lisa'nın kardeşleri olduğunu düşündüğü başka çocuklar olduğu ve onların da Rasmussen tarafından öldürüldüğü anlamına gelebilir. Polis ayrıca 1980 yılında Rasmussen'in yaşadığı bölgede yaşları 14 ile 15 arasında değişen en az 3 kızın kaybolduğunu da biliyordu.
Terry Rasmussen'in hayatı boyunca kaç kimliği yönettiği ve kaç hayatı mahvettiği belli değil. Ne de olsa Rasmussen hayatının çok uzun bir bölümünü polisin radarından uzakta geçirdi. Ancak bilinen kurban listesi bile şok edici. Bu adam küçük çocukların öldürülmesinden bile sıyrılamamış ve özellikle şaşırtıcı olan kendi kızını da öldürmüş olması. Tüm bunları bilerek bu kurban listesinin nihai olduğunu varsaymak saflık olur. Ama ne yazık ki muhtemelen Terry Rasmussen en karanlık sırlarını beraberinde mezarına götürdü. Bu arada vedalaşmanın zamanı geldi. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.